Yatay düzlem üzerinde bulunan madeni paranın üzerine V hacimli su damlalarından taşma gerçekleşmeden en fazla n kez damla su damlatılabiliyor. Buna göre aynı madeni para üzerine taşma gerçekleşmeden damlatılabilecek V hacimli damla sayısı n'den daha büyük olması için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilir demiş. Arkadaşlar şöyle oluyor. Evde bunu deneyebilirsiniz. Ben denemiştim. Yani bir 45-46 falan buluyor. Hatta 50'yi falan da bulabiliyor. 50 damla falan üzerinde su alabiliyor. Dışarıya taşmadan nasıl oluyor derseniz su molekülleri birbirini tutuyor. Yani kohezyon kuvveti etkisiyle bir arada kalmaya çalışıyor. Bir arada kaldığı için de dışarı taşmıyor dolayısıyla. Yüzey gerilimi yaratıyor yüzeyde. Tamam. Yani etki kohezyon etkisi. Kohezyon ne kadar büyük olursa o kadar fazla su damlası bir arada kalabilir. O zaman daha çok kalsın istiyorsak kohezyonu arttıracak şeylere bakmak lazım. Yani yüzey gerilimi arttıracak şeylere bakmak lazım. Yüzey gerilimini neler arttırır dediğimizde arkadaşlar bir tek tuz arttırır. Sıcaklık, deterjan, sıcak su bunlar azaltır. Milli Eğitim kitabında 4'ü geçiyor. Birçok başka madde de var. Yabancı maddelerin kimisi artırır, kimisi azaltır ama onları bilmek zorunda değiliz. Sıcaklığı artırmak hayır, yüzey gerilimini azaltır. Deterjan ya da sabun ilave etmek yüzey gerilimini azaltır ama tuz ilave etmek yüzey gerilimini artırır diyeceğiz. Tekrar ediyorum orayı. Deterjan, sabun ya da sıcaklık yüzey gerilimini azaltır. Tuz ise yüzey gerilimi artırır diyoruz. Bu 4 maddeyi bileceğiz dolayısıyla. O zaman biz artırana bakacağımız için yalnız 3'ten Bursa olacakmış cevabımız. Tümsek aynanın önünde bulunan drone eksi x yönünde bir miktar hareket ediyor. Buna göre drone'un tümsek aynadaki görüntüsünün boyu ve hareket yönü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar tümsek aynada görüntü her zaman aynanın arkasında ve cismin boyundan daha küçük. Tabii drone'u çizmek zor olacağı için biz şöyle bir tane cisim alalım, oku yapalım. Bakın bunun görüntüsü arka tarafta şurada bir yerde olmuş olsun. Bunu sol tarafa doğru hareket ettirdiğimizde, yaklaştırdığımızda görüntü de aynaya yaklaşacak mecburen. Hatta ben şöyle diyorum, abartın bir tane ayna üzerinde alın cismi. Ayna üzerinde aldığımızda görüntü de ayna üzerinde eşit boyda olacak hatta. Normal şartlarda her zaman boyu daha küçük olurken ayna üzerine getirdiğimizde boyları eşitlendi. O zaman yaklaşırken görüntü boyu da büyüyerek aynaya yaklaşırmış diyebilirsiniz. Akılda tutması kolay olur bu anlamda. Yani abartıp aynaya kadar getirebilirsiniz. Dolayısıyla boyu ne yaptı? Büyüdü. Aynaya da yaklaştı. Yani artı x yönünde hareket etmiş oldu. O zaman boyu artar, hareket yönünde artı x diyeceğiz. Yani cevabımız Adana olacakmış. Doğrusal yolda hareket etmekte olan bir sporcuya ait konum zaman grafiği şekildeki gibi olup sporcu 0-2t zamanında koşmakta, 2t 6t zamanında yürümektedir demiş. Buna göre yargıdan hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Sporcu koşarken sahip olduğu hızın büyüklüğü yürürken sahip olduğu hızın büyüklüğünün iki katıdır demiş. Bakalım arkadaşlar. Koşma birinci aşamada konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verir. O zaman koşarken K diyeyim şöyle ben. Ne kadar yol almış? 4x yol almış. Bakın karşı bölü komşu diyeceğiz. 4x yer değiştirdi. Geçen zaman 2t'ye kadar. İsterseniz buna 2v diyelim. Yürürken bakalım ona da vy diyelim isterseniz. Şurada eğim bakacak olursak karşı 2x komşu ise 4t. O zaman buna 2x bölü 4t diyeceğiz. Yani hızının büyüklüğü v bölü 2 olacakmış. Yarısı kadar demiş burada. Pardon 2 katı demiş. Halbuki 4 katı oldu. Birinciyi attık dolayısıyla.
2. Sporcunun 0,6 T zamanında ortalama hızının büyüklüğü koşarken sahip olduğu hızının büyüklüğünün yarısıdır demiş. Ortalamaya bakalım. Toplam yer değiştirmesi 6x kadar. Toplam geçen zamanda 6t kadar. O zaman buna V demek lazım. Değil mi? 0,6 yarında ortalama hızının büyüklüğü 2V oldu. Koşarken sahip olduğu hızın yarısı. Evet, koşarken 2V oldu. Onun yarısı oluyor. Doğru oldu dolayısıyla. 3. Sporcunun yürürken ve koşarken sahip olduğu hızlar aynı yöndedir demiş. Evet, ikisine dikkat edersek artı yönde hareket ediyor. Önce 0'dan 4x'e sonra 4x'ten de 6x'e aynı yönde hareket ettiği için hız yönleri de aynı olmuş olacak. O yüzden 3 de doğru oldu. Cevabımız 2 ve 3'ten Edirne olurmuş deriz. Isıl denge durumundaki şekildeki sistemde üzerinde madeni para bulunan buz kalıbı suda yüzerek dengede kalıyor. Madeni para buzun üzerinden alınıp su yüzeyinden serbest bırakıldığında şekil 2'deki gibi batıyor. Buna göre kap tabandaki K noktasındaki ve buz kalıbının alt yüzeyindeki L noktasındaki su basınçlarının ilk duruma göre değişimiyle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi L ile başlayalım isterseniz kolay olandan. L'nin üzerinde madeni para vardı. O alındığı zaman ne yapacak? L hafifleyecek. O zaman bir miktar yukarı çıkmış olacak. Yani yeni durumda aslında epey bir yukarı çıkmış olmuş olacak. O yüzden de şuradaki sıvı yüksekliği fazlayken buradaki sıvı yüksekliği az olmuş olacak. Mesela L'deki sıvı basıncı ne yapar deriz? Bu anlamda azalır deriz. Şimdi K'dakine gelince K'daki de azalır direkt deriz ama nasıl söyleriz onu? Küçük bir ispat yapalım isterseniz. Bakın şöyle anlatayım size. Mesela buradaki su olsun ve suyun öz kütlesi 1 olsun. Tamam, zaten su diyormuş. Suyun öz kütlesi 1. Madeni paranın öz kütlesi daha büyük. Biz 2 kabul edelim. Yani metalse 7 falandır, demirse de biz 2 kabul edelim. Daha büyük olduğunu düşünelim. Onun kütlesi ne kadar olsun? 20 gram olsun. 20 gramsa buzun üzerinde suyun öz kütlesi 1 ya 20 santimetre küp hacim batırıyor demektir. Bakın 20 santimetre hacim batırıyor. Şimdi onu aldığımızda onun hacmi ne kadar dersek 20 bölü 2'den 10 santimetre madeni paranın hacmi var, değil mi? Şimdi madeni parayı buradan aldığımızda o zaman 20 santimetre küp su yukarı çıkacak. Çünkü buzun batma hacmi 20 santimetre azalmış olacak. Alıp bardak içerisine attığımızda hacmi kadar yer kaplayacak. Yani burada 10 santimetre küp yer kaplıyor. Bakın az önce buzun üzerindeyken buzu 20 santimetre küp batırıyordu. Şimdi 10 santimetre küp yer kaplıyor. Yani kapladığı hacim azalmış oldu. O yüzden de sıvı yüksekliği azalır. Sıvı yüksekliği azalıyorsa su basıncı da ne yapacak? Dolayısıyla K'daki de azalacak. Çünkü HDG'ye bağlı. H azalınca otomatikman K'daki su basıncı da azalır diyeceğiz. O yüzden X de azalır azalır olacakmış. Yani cevabımız Ceyhan'mış. Lamba pil kablolar içine KVL elektrotları daldırılmış, iyonize sıvı ile doldurulmuş şekildeki devrede kırmızı kablo bataryanın artı kutbuna, siyah kablo bataryanın eksi kutbuna bağlanmıştır gözüküyor. Arkadaşlar burada şey diyor. Ne? İyonize olmuş sıvı. İyonize olmuş sıvı içerisinde artı ve eksi iyonlar bulunuyor anlamında kullanılıyor. Onu söyleyelim. Buna göre yargıdan hangileri doğrudur demiş. İletken telin A noktasında elektronlar bir yönde hareket eder demiş. Arkadaşlar elektronlar pilin artı kutbuna doğru gidecek. Bakın artı kutbu burasıydı. O zaman iki yönde hareket etmesi gerekiyor ama bir dediği için yanlış oldu. Elektrik akımı iki yönde gider demiş. Elektronlar ne tarafa gidiyorsa devre akımı onun tersi yönündedir. O zaman iki yönde elektronlar gidiyorsa devre akımı ne yapacak o zaman? Bir yönde olacakmış deriz. Burada iki yönde dediği için o da yanlış olmuş oldu. 3. Sıvıdaki elektrik yüklü iyonlar K elektroduna doğru hareket eder demiş. Bakalım arkadaşlar, artı yüklüler bunlar. Pilin eksi kutbuna doğru hareket edecek. Eksi kutbu da burasıydı. Nerede? Şurası bakın. O zaman ne yapacak dolayısıyla K'ya doğru hareket edecekmiş deriz bu anlamda. Eksi kutbu orası. Elektronlar da L'ye doğru hareket eder dolayısıyla o zaman doğru olmuş oldu. Cevabımız yalnız 3'ten Ceyhan olacakmış. Bir nolu durumda kasa yatay doğrultuda uygulanan F1 kuvvetiyle X kadar itiliyor. Delta X kadar. 2 nolu durumda duvara dayalı kabın pistonu F2 kuvvetiyle delta X kadar itiliyor. Şekil 3'teki kutu düşey doğrultuda uygulanan F3 kuvvetiyle sabit hızda delta X kadar taşınıyor. Buna göre 1, 2, 3 nolu durumlardan hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılmıştır diyor. Arkadaşlar fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için kuvvetin hareket doğrultusunda yol aldırması şart. Yani hem kuvvet hem de delta X yer değiştirme lazım. Ve kuvvetle delta X burada birbirine paralel olmalı. En azından paralel bileşeni olmalı. Bu mantıkla bakacağız dolayısıyla. Birinciye baktığımızda kuvvetimiz sağ tarafa doğru, yolumuz da sağ tarafa doğru. Dolayısıyla birbirine paralel. O zaman birincide iş yapılmıştır deriz. İkincide bakın kuvvet var. Delta X yer değiştirme de var. Yine birbirine paralel ve iş yapılmış deriz. Fakat üçüncüye baktığımızda bakın hareket sağ tarafa doğru, kuvvet ise yukarı yönde. Yani harekete dik doğrultuda kuvvet var. O yüzden iş yapılmamıştır diyeceğiz. En azından ya yatay bileşeni olmalı. Daha doğrusu ya yatay olmalı ya da en azından yatay bileşeni olmalı kuvvetin. O yüzden burada olmadığı için iş yapmamıştır diyeceğiz. Üçüncüyü attık, cevabımız 1 ve 2'den Bursa olurmuş deriz. Ağzına esnek zar gerdirilen kabın içindeki hoparlör ses üretmeye başladığında zarın üzerinde bulunan dökülen kum taneciklerinden bazıları şekildeki bir zar yüzeyinden fırlıyor. Kabın içindeki hava vakumlandıktan sonra hoparlör ilk durumdakiyle eşit şiddette ses üretmeye başladığında kum taneleri şekil 2'deki gibi hareketsiz kalıyor. Buna göre yukarıda verilen gözlemlerle çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Zar vakumlanma sonucu oluşan basınç farkıyla yırtılmıyor demiş. Tamam. Arkadaşlar birinciye bakın, iki havalı ortam var. O yüzden kum taneleri fırlarken havasını boşalttığımızda kum taneleri fırlamıyor. Neden? Çünkü havası boşaltılmış ortamda ses dalgaları yayılmaz. Yani ses dalgalarının yayılabilmesi mutlaka maddesel bir ortama ihtiyaç var. O maddesel ortamı ortamdan kaldırdığımızda ses dalgaları yayılmayacak dolayısıyla. Bu mantıkla bakalım. Ses dalgaları enerji taşır demiş. Bu çıkarılır mı? Evet, buna ulaşılır arkadaşlar. Enerji taşıyor ki kum tanecikleri ne yapmış? Harekete geçirmiş. Yani onlara enerji aktarmış ki hareket etmiş. Kinetik enerji kazanmış. Fırlamış yukarı doğru. 2. Ses dalgaları çarptıkları yüzeylere basınç uygular demiş. Evet, buradaki ses dalgası zar yüzeyine, zar da kum tanecikleri bir basınç yapmış ki yüzeyden ayrılmış. O zaman bu sonuçta buradan çıkarılır, ulaşılır. 3. Ses dalganın yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Evet, ikinci ortamda bu ortamı aldığımızda ne yapmıyor? Kum tanecikleri fırlamıyor. Yani maddesel olmayan ortamda ses dalgaları yayılamayacak. Mutlaka maddesel ortama ihtiyaç var. Buradan bu da çıkarılıyor. O yüzden üçüncüyü de aldık. Cevabımız 1, 2, 3'ten Edirne olurmuş deriz.